Bilindiği üzere kalbin içinde ve damarlara kan attığı küçük dolaşımla büyük dolaşıma çıkış yerlerinde kapakçıklar bulunur. Toplam dört adet kapakçık. Bunlardan kalbin sol tarafında olanlara geldiğimizde öncelikle kalbin sol kulakçığıyla sol karıncığı arasında olan mitral kapak. Bunun karıncığa kan geçtikten sonra tüm vücuda attığı yerde de aort kapak. Yani kalbin çıkımında büyük dolaşımı tüm vücuda kanı sağlayan kısımda aort kapak bulunur. Bu iki kapağın zamanla romatizmal kireçlenmesi veya doğuştan aort kapak için iki yaprakçıklı, normalde üç yaprakçıklı olması gereken kapakçığın iki yaprakçıklı olması bazen kapağın fonksiyonlarını bozar. Bozulan kapak fonksiyonları kapak hastalıklarını oluşturur. Bu hastalıklar aort ve mitral kapak hastalığı olarak adlandırılır. Gerek aort gerekse mitral kapağın hastalıkları günümüz teknikleriyle minimal invaziv cerrahi yöntemleriyle yapılabilir. Yapılacak olan teknikte koltuk altından küçük kesiyle akciğere kenarı çekerek ve toraksa dediğimiz göğüs boşluğuna girdikten sonra kalbin bütün boşluklarını değerlendirmek ve daha sonra da kalp ameliyatını yapmak mümkündür.